Merhaba sevgili dostlar, ben PlayDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim, dedektifle birlikte bir mekanı bastık ve Psycho'yu arıyoruz. Cinayeti işleyen Psycho'yu arayıp başkan adayını kimin öldürdüğünü bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bir eski bir club varmış burada. Biz de o club'ı bulmaya geldik. Yer altındaymış. Böyle asansöre falan inen özel bir yermiş. Kapıda şimdi.
Nice. Someone really wanted to cover up whatever it was that went down. What should we be looking for?
Let's try to find something that looks like an office. The club has one.
Ne yapıyorsun kanka? Kritik vurdum. bin sekiz yüz. Envanterimize yeni bir silah katıldı. O silah da şu pompalı. Bu şimdi seksen vuruyor. Bu yetmiş vuruyor. Bunun yüz elli, bunun iki yüz kırk fiyatı. Demek ki bu daha iyiymiş. Bu yüz seksenmiş. Şu pompalıyla biraz adam öldürelim lan. Yakın mesafeyiz ya. Oy güzel. Kolu kopmuş, yazık oldu. Kanka ne biçim? Geliyorum lan. Oy aşağı uçtu. İyi misin kanka? Bushido Nepositi, Nepo, Neopost Modernizm. Bushido film serisi falan filan. Bir filmle ilgili bilgi. Yeni kazanımlarım olmuş. Buralarda olmuş. Allah! Allah belanı, korktum ya. Oo, baby'li boy.
Looks like an office. Sort of.
Comps are what we want. Comps above all.
Yep. Stiff as a board. You ask me, he's been dead at least an hour. No. No trauma card. Pretty sure he didn't bring it on purpose.
Weird. Guy looks familiar, doesn't he?
Uh, club like this, you don't want T T banging down the door when you're banging away and things start to heat up.
V, I'm not in the mood for jokes.
Heart, probably.
I think we've seen everything we needed to.
Must have gotten a little too heavy and messy.
Let's go.
Okay. Yeah, let's do that. Coroner will find him at home. I'll tell him how to write it up. Died in his sleep, quiet as a baby.
Okay, let's Delta.
Think I saw another way out on the way in.
Boys are getting him out of here. Of course, nobody will see him. No way.
Bu işte böyle halletmiş olduk. Biraz sessiz sakin işe odaklanıp yaptım. Kusura bakmayın, çok konuşmadım. Yapılacak şey belliydi zaten. Hani klaba girip Psycho'yu arayacaktık ama Psycho'yu değil şey bulduk. Görüntü kaydını bulduk. Görüntü kaydında Psycho'nun neler yaptığını görmüş olduk falan filan. Ben pek dedektifçilik oynamayı sevmiyorum. Ya daha sonra biraz baymaya başladı. Çatır çutur ateş edip e, milleti talan edip ilerlemek istiyorum ama o da pek mümkün olmuyor. Evet, ne yapıyoruz?
Fuck.
Ne oldu? He. Ortağı olan adamla bir iş, bu işin bir bağlantısı varmış bu elemanın.
Still hanging around with this punk?
Shut it, Harold. I know what you did. Not about to ask why you covered it up.
Görüntülerde bu da varmış.
Not even why you jumped into this mess to begin with. Just want to know. Who gave you the order?
What's the matter, River? Why do you even care? Your conscience is clear. You can sleep tight at night. You know why? Because I took all the responsibility. You got no idea how this city works. Think your goddamn inspirational, idealist bullshit actually means something? It doesn't.
Sıkayım mı reis?
Never did. Hey, don't look at me that way, Merc. You know I'm right.
I know this town inside out.
So you know how it works. At City Hall, in the street. Rules are the same. Ryan knew it too. He fought for this city. Cleanly at times, dirty at others. But always with a lot of heart. Wouldn't have wanted him to get dragged through the muck.
Ryan was an asshole, but an asshole who got shit done. I remember what it was like before he was elected. Also remember who stopped the Militech Panzers when the N U S A tried to annex Night City.
V, appreciate the help, but this isn't your biz. I'll take care of it.
How are you gonna do that? Am I under arrest?
Got a scroll, got a motive, got your confession. So yeah, you could be. But it wouldn't make much sense. You don't even gotta say who ordered you to go and clean up. I know anyway. So since even our brass's fingers are all over this, I gotta take it to internal.
They won't do a thing either. Not to me.
They'll put you in their sights, though. Just go home, Ward. Get some sleep.
Yozlaşmış bir devlet varmış burada.
Find all this easier to take in in the morning.
Şu an onu görmüş olduk. Düşünsene İçişleri Bakanlığı'na söyleyeceğim diyor.
I mean, that's my plan.
O da söyle diyor. Çok önemli değil. Adam arkasına çok güveniyor demek ki. Ne yapacağız reis?
Fuck.
Reis ne yapacağız? Kardeş.
<sighs>
So, what now?
E ne yapacaksın şimdi?
Won't let this go. Can't. Holt murdered Rhine. Wanted his seat. Oldest, tritest motive in the book. That's why I believe it. Use the N C P D to cover his tracks.
Haklı olmasın.
Also think it was Holt. Only one who stood to gain.
Taking this to internal affairs. Got enough to get this case reopened.
Bence taşımasın.
Do it.
Arkandayım.
And you? Gonna report back to the Peralezes?
Yep.
Okay.
Para alacağım sonuçta.
I'm gonna stay, observe a little. Thanks, V.
Elizabeth'i aramam lazım. Alo. Elizabeth.
So, about Rhine. Got a pretty good idea what happened.
Great. Come by, please. It's a sensitive matter. I'd rather discuss it face to face. We'll be waiting.
Geliyorum. Gidelim de Perezlerle durumu konuşalım bakalım. Paramızı alalım, yolumuza devam edelim. Bunlardan iyi para alacağız bence. En az bir sekiz bin bekliyorum. Güzel para kazanacağız bu işten. Bir dakika. Bunu, buraya giderken önce şu yere bir uğramamız lazım. Yok, oraya uğramamıza gerek yok. Şuraya uğrasak yeter. Yolumuzun üzeri. Silahları satarız, kurşun alırız. Yan görevleri görüyorum, heves ediyorum ama bir yerden de açıkçası sıkıldım yan görevlerden. Ana görevin ilerlemesini istiyorum. yirmi level olduk. Ne yirmisi? yirmi üç, yirmi dört level falan olduk. Daha hikayenin yarısında falanız. Böyle olsun istemiyorum. Bakalım yeni kurşun gelmiş mi yoksa sıfır mı kurşunları? En son buradan kurşun aldık. Kurşunu bitti. Umarım yeni kurşun ekleniyordur. Yani gün aşırı kurşun ekleniyordur umarım buraya. Çünkü buradan kurşun almamız lazım ve evet eklenmiyor. Oo, bitirirsek bitti yani. Kurşun tamamen bitmiş oluyor öyle mi? Çok garip bir durum.
Şimdi sana silah satacağım. Şunu satarım. Şunu satayım. Şunu, şunu, şunu. Bu pompalıydı değil mi? Tamam. Şunu şu an kullanıyorum. Be- seksen koyuyor. Bu, bu at. Bir dakika. Bu kaç koyuyor? seksen dokuz. Tamam. Bu seksen iki. Bunun termal hasarı var. Bunun fiziksel hasarı var. Hmm. Termal hasar daha iyi. Üf, amma silahımız varmış ya. Bu kaç vuruyor? üç yüz elli. Püf. Bunu saklayayım. iki yüz yirmi vuruyor. otuz sekiz, kırk, yüz kırk, yetmiş, yetmiş. Şunları zaten satıyoruz direkt. Şimdi bu elli sekiz koyuyor. Bu altmış bir. Sat kardeş, sat kardeş, sat kardeş, sat kardeş. Şunu da sat kardeş. Şunu satmayacağım. Depoma ekleyeceğim bunu. Bıçaklarda ta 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 sattık. Şimdi burada kıyafetlerde giyebileceğimiz kıyafetler var gibi. Envanter. Şimdi yeni kıyafetler. Bir dakika. yüz sekiz, yüz yedi, yüz yirmi. Şunu giydim. Bunların hiçbiri ekstra bir şey getirmiyor. Pantolonlarda yine ekstra bir şeyler yok. Ayakkabılarda yok. Şurada da bir şey yok gibi gözüküyor. Şöyle bir şey yapacağız şimdi. Buna değil de bak şöyle yapacağız. Jackie'nin motorunu getireceğiz. Jackie'nin motorunun arkasına şeyleri, malzemeleri yükleyeceğiz. Gelebilirse tabii. Ha, karşıdaymış. İnşallah trafik kazası olmadan geçebilirim. Bin değil, hayır. Bin değil. Zula'da, Zula'sına şu kıyafetlerden giyemeyeceğim kıyafetleri ekleyeyim. Silahlardan da kullanamadığım silah ekleyeyim. Mesela bu artık kullanılabilir silahmış. Bunu alayım. Şimdi bu elli vuruyor. Bu altmış vuruyor. Bu otuz vuruyor. Ama bunun D P'si çok yüksek. Bunun D P'si yüksek olduğu için bunu bir kere denemek istiyorum. Şu kırk beş, bu zaten akıllı silah. Ben kullanıyorum bunu. Tamam. Okey. Üretim, geliştirme. Şunu geliştirebiliyor muyuz? Geliştirebiliyormuşuz. Artık daha geliştiremiyoruz. Şunu da geliştirebiliyoruz. Geliştirelim. Güzel. Diğerini geliştirmiyorum. Şu da fena değil ama geliştirmeyeceğim. Şimdi kardeş sana hangisi satacağım? Şunu satacağım. Bunu satmayacağım. Bunu mu satacaktım? Sattım. Sattım, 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 sattım. Hayırlı olsun. Başka ıvır zıvır var mı? Var. Bunları böyle komple satıyoruz. Dürbünlerimiz var. Bunlar yer kaplıyor mu? Ah dur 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 dur. Bunlar yer kaplıyor mu? Sıfır. Kaplamıyor. Bunları satmam. Yer kaplamayanı satmaya gerek yok. Paramız çok çünkü. Güzel.
Görevimize gidelim. Tipimize baksana, çok iyi olmadık mı? Vay, çok havalı olduk. Aa, silah var mı diye bakmadım ha. Özel silah. Hiç ona dikkat etmedim. Burası ne böyle ya? Şimdi arkadaşlar. Şöyle şuraya geleyim. Bu görevin uzun bir görev olacağını düşünüyorum. Perez'lere konuştuktan sonra. Ama dur bakalım, konuşalım bakalım. Ama uzun bir görev olacak. Ve bu uzun görevi şey yapmak istiyorum. Bir sonraki videoda yapmak istiyorum. Bu videoda bakalım. Çok da kısa değil. on beş dakikalık video olmuş. Burada bitireyim. Bir sonraki video devam edelim arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.